Merhaba sevgili Beşiktaşlılar, Transfer Sports kanalımdan hepinize selamlar, sevgiler. Videolarıma katkılarınızdan dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Ancak daha fazla izlenme, beğeni, yorum ve abonelik bekliyorum. Destekleriniz zira benim için önemli. Evet, transfer hareketinde Beşiktaş gerçekten fırtınalar estiriyor. Son günlerde inanılmaz iyi isimleri kadrosuna kattı ve zaten hepsini buradan sizlerle paylaştık. Beşiktaş yönetiminin çok iyi gittiğini konuştuk. Transferler konusunda bence en iyi giden kulüp Beşiktaş. Zaten renklerine bağladığı isimlerden de belli. Siz siyah beyazlı taraftarların da takipçilerimizin de enerjisinden belli, öyle değil mi Zeki Uzundurukan?
Evet, tüm Beşiktaşlılara selam olsun. Dünya üzerindeki tüm Beşiktaşlılara. Beşiktaş yılın transferlerini yapıyor. Transfer dünyasının en hareketli takımı.
Evet.
Avrupa'da çok konuşuluyor. İtalya'da çok konuşuluyor. Portekiz'de çok konuşuluyor. Avrupa'nın tüm illerinde, hatta dünyada konuşuluyor. Özellikle Immobile transferi tüm dünyada büyük yankı yarattı. Beşiktaş'ın müthiş reklam oluyor. Beşiktaş'ın yönetimi Türkiye Futbol Federasyonu'nun başkanlığının değişiminde büyük rol oynadı. Ekip olarak
Evet, bunu da konuşalım. Bu da yeni bir gündem ve çok önemli bir gündem.
evet, Beşiktaş'ın duruşu bu işte.
Evet.
Beşiktaşlılık duruşu. İşte bir önceki başkan Mehmet Büyükekşi ile yaşanan sorunlar, Beşiktaş taraftarının tepkisi ki Beşiktaş taraftarı hakkını sonuna kadar arayan, Beşiktaş kulübü Süleyman Seba duruşu sergileyen vizyonlu bir kulüptür.
Evet.
Bunu Hasan Arat yönetimi bir kez daha belgeledi ve Türk futbolu yeni başkanını seçerken İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun etrafında birleştiler. 7 delege birlikte.
Evet.
Yani büyük bir oy potansiyeli Beşiktaş'ın tamamen kayıtsız şartsız İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu desteklediler ve Futbol Federasyonu Başkanı'nın değişiminde büyük rol oynadı Beşiktaş Kulübü.
Evet, evet. Sürpriz bir seçim oldu. Evet.
Dik duruşları nedeniyle hani tebrik etmek lazım. Çünkü ne olursa olsun Spor Bakanı, mevcut futbol iklimi hani Büyükekşi devam etsin şeklinde mesajlar verirken onlar hayır efendim, başkan bize yanlış yaptı.
Evet.
Biz işte Yani kimse Beşiktaş'a karşı Beşiktaş taraftarını hor göremez. İşte Beşiktaş kulübüne yanlış yapamaz. Yaparsa da işte faturasını Beşiktaş kulübü kesiyor. Ben duruşları nedeniyle Beşiktaş kulübünü tebrik ediyorum.
Büyük bir camia olarak
Başta Hasan Arat olmak üzere as başkanlar, işte Mete Vardar, Hüseyin Yücel, bunlar çok büyük karizma kattılar Beşiktaş kulübüne.
önemli bir seçimi, evet. Çok.
Yani Beşiktaş gerçekten çok güçlü bir yönetime sahip.
Gerçekten.
Kader birliği yaptılar ya.
Evet.
Böyle bir şey olamaz. Ya kampa bir as başkan kampa gidiyor, biri transferlere gidiyor. Başkan işi bitirin diyor.
Farklarını ortaya koydular. Evet, evet.
Her anlamda büyük işler yapıyorlar.
Çok hızlı bir giriş yaptılar hakikaten.
Ben zaten seçildiklerinde de A-Spor'daki yayınlarımda, Fotomaç'taki yazılarımda çok güçlü bir yönetimi var Beşiktaş'ın diye hep dillendiriyordum. Taraftar da zaten sahip çıkıyor. Yine büyük transferler yapacaklar.
Şimdi evet.
Yani tabii
Yeni isimler gene var gündemde. Merih Demiral'a talipler diye duydum.
ya talip oldu mu Beşiktaş alır. Al Ahly kulübü satmaya karar verdi.
Evet. Çok iyi bir isim.
İşte Avrupa Futbol Şampiyonası'ndaki o hareketi nedeniyle. O harekette de hiçbir şey yoktu.
Evet.
Merih Demiral
Futbolculuğu tartışılmaz.
lider bir oyuncu.
Kesinlikle.
Siyasi görüşüyle her anlamıyla liderlik yapan bir oyuncu. Büyük bir oyuncu.
Evet.
Fenerbahçe'de istiyor. Beşiktaş'ta devreye girdi. Al Ahly kulübü de satılık dedi. 15 milyon eurodan kapıyı açtı. Ama Beşiktaş istiyor.
Valla benim artık gördüğüm Beşiktaş hakikaten çok istiyorsa alır.
Alır ve teklif aslında ilk teklif kiralama, satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapıyor Beşiktaş.
Ben artık böyle diyorum. Evet.
Hani bu sezon bizde kiralık oynasın, seneye oyuncuyu belli bir miktar vererek tapusunu alırız şeklinde. Çünkü oyuncunun sözleşmesi 2026'da bitiyor. Yani kiralamaya müsait. Bu sezon bitmiyor.
Evet.
Olur mu? Bence olur. Oyuncu daha 26 yaşında. En az 6 yıl çok rahat bir şekilde, başarılı bir şekilde Beşiktaş'a hizmet eder. Çok iyi bir stoper, sağ ayaklı stoper, 1.90 boyunda, havadan karadan geçit vermeyen müthiş bir oyuncu. Merih Demiral transferini takip edeceğiz ama ben Beşiktaş profesyonellerinden de edindiğim bilgi, bu transferi bitirmek için müthiş bir harekat başladı.
Tabii.
Yine Beşiktaş'ın yabancı transferinde de çok büyük bir isme yöneldi. Yine bir çilek, yine bir dünya yıldızı peşinde koşuyor Beşiktaş. Paris Saint-Germain'in yıldız futbolcusu Marco Asensio Beşiktaş'ın radarında. Beşiktaş menajeriyle görüştü, şartlarını öğrendi. Tabii ki şartlar Beşiktaş'ın hani çok da bizden uzak diyebileceği şartlar değil. Hatta transfer habercilerinden Ben Jacobs da bu haberi yaptı. Beşiktaş'ın Marco Asensio ile ilgilendiği şeklinde haber paylaşılmaya başlandı. Oyuncu 28 yaşında, İspanyol sağ kanat oyuncusu. Kariyerinde 410 maça çıktı. 77 gol, 13 asisti var. Mallorca, Real Madrid, Espanyol formaları giydi daha önce. Oyuncu sol kanat 10 numara pozisyonlarında da oynayabiliyor. Yani joker bir oyuncu. Onun da sözleşmesi 30 Haziran 2026'da bitiyor.
Evet.
2 yıl daha kulübüyle sözleşmesi var.
Ve burada da yine Beşiktaş'ın teklifi kiralama teklifi, tabii ki maliyetli bir oyuncu olduğu için, piyasa değeri 20 milyon euro olduğu için öncelikle kiralamak için Paris Saint-Germain kulübüne nabız yoklayacaklar. Paris Saint-Germain kulübü çok fazla transfer hareketliliği olan bir kulüp olduğu için hani oyuncuyu kiralayabilir.
Evet.
Bunu da söyleyebilirim. Beşiktaş bu transferde dik duracaktır. Sonuna kadar savaşacaktır. Almaya çalışacaktır ve alabileceğini düşünüyorum. Tabii ki bundan sonra Asensio ile ilgili gelişmeleri gün gün sizlerle paylaşacağız sevgili Beşiktaşlar. Diğer taraftan Las Palmas Kulübü Beşiktaş'ın da ilgilendiği Çaykur Rizesporlu Emirhan Topçu'yu için devreye girmiş. Emirhan Topçu'yu Beşiktaş çok istiyor. Oyuncu da sol ayaklı bir stoper, 23 yaşında, 1.88 boyunda. Beşiktaş tabii bir taraftan da kadro şişkinliğini gidermeye çalışıyor. Göztepe eski oyuncusu Tayfur Bingöl için Beşiktaş'la görüşmeye başladı, Beşiktaş kulübüyle. O Tayfur Bingöl 31 yaşında, iyi bir sağ bek aslında. Çünkü niye? Şimdi istatistiklerine baktım. 377 maça çıkmış kariyerinde 58 gol 47 asisti var. Bir sağ bek için mükemmel bir istatistik. 58 gol 47 asist önemli. Bu arada Hüseyin Yücel, yani Beşiktaş'ın transfer sihirbazı, as başkanı Hüseyin Yücel, Amerte'ye Suudi Arabistan'dan gelen teklifi kabul ettiklerini ifade etti. Yine Hüseyin Yücel'in taraftarları coşturan bir açıklaması vardı. Hani Muçi'yi satarsak Talisca'ya talip olabiliriz.
Evet, soruluyor.
Talisca'yı transfer ederiz.
Talisca haberlerini neden yapmıyorsunuz?
Evet.
Yapın. Geçen gün konuştuk.
Evet. Niye yapmadığınız tabii
Evet, yani gündemde ve haberini geçen gün konuştuk.
orada çok 10 numara olduğu için.
Evet.
Yani Rafa Silva 10 numara. Muçi 10 numara.
Evet.
Öyle baktığında hani oraya maliyetli bir oyuncu olmasa Talisca'yı hemen alırlar. Çünkü Al Ahly kulübü tamam gidebilirsin, satma kararı aldı, teklifleri dinleme kararı aldı ama Talisca'ya Türk takımlarının dışında hiçbir takımın ilgisi yok.
Tabii ki ama evet.
Baktım Arap gazetelerine, Suudi Arabistan gazetelerine taradım, çevirdim haberleri Talisca ile ilgili. Talisca'ya ne Katar'dan ne Suudi Arabistan liginden teklif yok. Türk takımlarından teklif var. Beşiktaş isterse Talisca'yı uygun şartlarda, uygun bir bonservisle transfer eder ama Talisca parayı çok sevdiği için Suudi Arabistan'da Al Ahly'den 12 milyon euro alan bir oyuncu hani 5-6 milyon eurolara gelmez. Bu ücretler de çok mükemmel, çok yani şöyle Rafa Silva'ya 6 milyon euro yıllık maaş verdin.
Gelmez. Daha azına gelmez tabii.
Rafa Silva Beşiktaş'ın çok ihtiyacı olan bir oyuncuydu. Çok gol atar, o takımı yönetir, asist yapar. Ama Talisca da aynı bölgede oynadığı için lükse giriyor.
Evet.
Hadi diyelim sol kanata attın, sağ kanata attın.
Lükse girer. Evet.
Kanatlarda da oynayabiliyor Rafa Silva ama verimi düşer. Diğer taraftan Van Bronckhorst, Semih Kılıçsoy'u ben sol kenarda oynatacağım demiş. Yani öyle baktığında hani onun planlaması nasıl yapılır ama Beşiktaş'ın şunu biliyorum, Talisca'ya ilgisi var. Muçi'yi satmaya çalışıyorlar. Satabilirler mi? Satabilirler tabii ki.
Evet. Göreceğiz ilerleyen günlerde bakalım.
Tabii. Diğer taraftan da Beşiktaş'la ilgili yine Angel Correa ile ilgili görüştüğüyle ilgili haberler yapılıyor. Atletico Madrid'de oynayan oyuncu ile ilgili olarak. O da bir kanat oyuncusu. Tabii ki kanatlara da yatırım yapmak istiyor Beşiktaş. Yani sorunsuz bir kadro kurmak istiyorlar. Tabii eldeki yabancıları bir bir satmaya da çalışıyorlar. Beşiktaş'ın şu anda 19 yabancısı var ama dediğim şunu da söyleyebiliriz. Yeni Futbol Federasyonu Başkanımız İbrahim Hacı Osmanoğlu yabancı kuralını gözden geçireceğiz. Kulüplerin
Zor durumda. Evet. Kalmamaları için.
taleplerine kayıtsız kalmayacağız. Kulüpler ne isterse, ortak karar neyse bunu uygulayacağız dedi. Yani 12 yabancı kuralı bir anlamda rafa kaldırılmış oldu. Yeni Futbol Federasyonu yabancı konusunu gündeme getirecek ve önümüzdeki günlerde yeni yabancı kuralı ile ilgili karar alınacak. Bu arada Aston Villa Semih Kılıçsoy'u transfer etmek istiyor. Tabii ki burada Beşiktaş'ın beklentisi 30 milyon ve onun üzerinde bir rakam. Yani 30 milyon euronun altında Beşiktaş Semih Kılıçsoy'u bırakmayacak. Talisca'yı söyledik. Bu arada
Halleri konuşmuştuk.
Zenit Gedson Fernandes'den vazgeçmiş değil.
Hı hı.
Yani tekrar ilgilendikleriyle ilgili haberler almaya başladım. Ama Gedson Fernandes de yine kampta çok iyi bir kamp dönemi geçiriyor. Bunu da söyleyeyim. Diğer taraftan yine Beşiktaş'ın daha önce de bu haberi bir önceki videomuzda dile getirmiştik ama ilerletebiliriz. Çünkü Beşiktaş Fode Ballo Toure için Milan'la görüşmelerini sürdürüyor. Milan oyuncuyu vermek istiyor. Beşiktaş'a satışına sıcak bakıyor. Diğer taraftan Toure de teklifleri inceledikten sonra karar verebileceğini söylemiş Beşiktaşlı yöneticilere. Oyuncu 27 yaşında, sol bek. Çünkü As Başkan Hüseyin Yücek sol bek ve sağ bek transferleri de yapabiliriz. Bu konuda bütçemiz var demişti. Geçen sezonu Fulham'da kiralık geçirmişti Toure. Onunla ilgili de çalışmalar sürüyor. Sağ kanat oyuncusu David Neres'le ilgili de daha önceki videoda bilgiler paylaşmıştık.
Evet. Konuşmuştuk.
Beşiktaş'ın pazarlıkları devam ediyor Neres'le ilgili olarak. Benfica'dan hani bir oyuncu daha mı alacak demiştik. Çünkü Rafa Silva Benfica'dan ayrılan bir oyuncuydu.
David Neres de Benfica'nın iyi oyuncularından biri. Benfica'da 281 maça çıkmış, 74 gol, 69 asisti var. Piyasa değeri 25 milyon euro şu an için. Neres de bir sağ kanat oyuncusu. Yani kanat oyuncusu, kanat oyuncusu ile ilgili Beşiktaş'ın listesi hayli kalabalık. Hem sol hem sağ kanat, sol bek, sağ bek.
Evet.
Bunlarla ilgili bundan sonra bol bol haberler yapacağız. Transfer haberleri, çünkü Beşiktaş buralara yöneldiler ve transfer çalışmasını 4 goldan sürdürüyorlar.
Evet. Hızlı gidiyor. Aynen.
Yani sol bek, sağ bek, stoper, Paulista'nın yanına yani bu stoper. Diğer taraftan sol kanat, sağ kanat devam ediyor. Semih Kılıçsoy dediğim gibi teklifler var. Belki satılabilir. Onunla ilgili de B planı devreye girmiş olabilir. Sol kanata oyuncu transferiyle ilgili olarak. Bunların hepsini tabii ki önümüzdeki günlerde, önümüzdeki videolarda paylaşacağız.
Göreceğiz, konuşacağız. Tabii ki Transfer Sports'ta paylaşacağız. Şimdi Haller'i de konuşmuştuk. Haller içinde eğer ki olursa tam isabet bir transfer olur diyen takipçilerimiz var.
Evet. Sebastian Haller hani maliyetli bir oyuncu. Beşiktaş'ın istediği bir oyuncu ama diğer taraftan da maliyeti Beşiktaş'ın gözünü korkutuyor.
Evet.
Oyuncunun aldığı ücret korkutuyor. Oyuncu 10 milyon euroya yakın para alıyor Borussia Dortmund'dan.
Evet.
Yani baktığında şu an için Haller çok büyük bir oyuncu. Olursa muhteşem olur ama olmaz diyemiyorum, olur da diyemiyorum ama Haller'le ilgili olarak yaklaşık 2 aydır Beşiktaş'ın girişimleri vardı.
Var var. Evet. Birçok kez konuştuk Haller'i. Şimdi <laughs> biliyorsun geçen videoda bir Necip gidiyordu. Futbolcu Necip çok vallahi linç edenler de vardı. Necip gitmeden ülke kurtulmaz falan ama sonra Necip'e çok da güzel destekler geldi.
Yok.
Mesela bir takipçi demiş ki Necip iyi bir futbolcu ve iyi de bir insan. Yani her takımın bir Necip'i olmalı <laughs> diyenler olmuş.
Tabii. En zor durumlarda görev verildi.
Evet. Bu da gözümden kaçmadı.
Savaştı, stoper oynadı, ön libero oynadı. Savunmanın her tarafında oynuyor, orta saha oynuyor. Tam bir joker.
Evet.
Hiçbir zaman teknik adamlarına surat asmadı yedek kaldığında.
Ne güzel ya.
Kadroda sıkıntı olduğunda çıktı, oynadı, aslanlar gibi savaştı. Yani kara gün dostu diyelim bir teknik direktör için, bir takım için.
Daha ne istiyorsunuz Beşiktaşlılar gitsin yazanlara soruyorum bunu.
O yüzden Necip'in bence heykeli, hani biraz abartı olacak ama heykeli dikilebilecek fedakarlık yapan bir oyuncu.
Evet. Evet.
Çok maliyetli bir oyuncu değil, sorun çıkarmayan bir oyuncu. Cesur yürek, kartal pençesi, yani ne derseniz deyin ama Yani Necip Uysal bence bir can simidi.
Evet. Uysal, uysal bir oyuncu.
Öyle söyleyeyim.
Şimdi Necip'e laf atanlar bir Aboubakar durumu ne olacak Beşiktaş'ta?
Aboubakar gitmek istemiyor. Gelen bilgi bu.
Şimdi evet.
Çünkü 4 milyon euroya yakın bonuslarla para alıyor. Benim rahatım yerinde. İşte çünkü biliyor ki şu an Aboubakar'a o paraları kimse vermez.
Evet. Şimdi bir takipçimiz de demiş ki
Ama satılacak bu arada, onu söyleyeyim. Aboubakar gidecek yani.
Yani hatta demiş ki Zeki abi demiş ya Aboubakar ile bir röportaj yapsan ne güzel olur. Gidecekse adam gibi gitsin, kalacaksa da yürekten oynasın. Geçen dönem çok üzdü bizi. Gitmiyorsa da yürekten oynasın, adam gibi oynasın.
Doğru.
Değil mi?
Katılıyorum. Tabii röportajda yaparız. O ayrı bir kısım. Şimdi kampta olduğu için.
Yani aslında Beşiktaşlar kalabilirdi ama yüreğiyle oynasın diyorlar gerçekten.
Oyuncunun nasıl duyacak? Yok. Maalesef öyle olmadı. Çok para kazandı. Kazandığı paranın hakkını teslim etmedi. Sergen Yalçın'ın dönemi hatırlayın. Şampiyonluk sezonunu. Son 10 maç oynamadı.
Evet.
Oram ağrıyor, buram ağrıyor dedi ama şampiyonluk kutlamalarında, o Teknef'teki kutlamalarda neredeyse break dansı yaptı yani.
O zaman yani neden kalmak istiyor?
Bunu da söyleyelim.
Para. Sadece para.
Herhalde o yata yata para kazanırım diyor.
Ama o zaman ya madem sen bu kulüpte iyi para kazanıyorsun, taraftar desteğin de var yani hem oynamak istemiyorum hem gitmek istemiyorum.
Aboubakar bu arada büyük büyük golcü.
Bu ne ya?
Heyecanını yitirdi Beşiktaş'ta. Tabii ki iyi bir teklif gelirse koşa koşa gider. Ama Beşiktaş'ın parası da çok değerli kardeşim.
Ben gitmesi taraftarıyım Aboubakar'ın.
Aboubakar'a o paralar verilmez.
Evet. Yani evet.
Aboubakar kulübede yata yata o paraları almamalı. Ljajic gibi. Ljajic de onu yaptı.
Bu kadar iyi isimlerden konuşuyoruz.
Terlikle idmana gelen oyuncular bunlar.
Bu kadar iyi isimler alınacak, bu kadar iyi isimler varken hakeza yeni gelen transferler daha birinci, ikinci günde bu kadar takımı yürekten sahiplenip öyle değil mi?
Evet.
Kampta bir Rafa Silva kaptanlık etmeye başladı diyorsun.
Evet.
Yani istemeyen de bence kulüplerde kalmamalı, takımlarda kalmamalı, kalan da yüreğiyle oynamalı.
Evet.
Evet, Beşiktaş'tan yine güzel bomba haberler geleceğini düşünüyorum ben.
Zaten verdik, vermeye de devam edeceğiz.
Yani hayır, transferler geleceğini düşünüyorum ve sizlerle burada yine Beşiktaş'ın bakalım hangi transferi üzerine konuşacağız, değil mi?
Tabii. Önümüzdeki hafta tabii sözleşmesi hani yabancı Van Bronckhorst'un beğenmediği, kadroda düşünmediği oyuncular gönderilmeye başlanacak.
Evet, yavaş yavaş.
O konuda bir hareket olacak kulüpte. Ondan sonra da yeni oyuncular gelecek.
Evet, gidecekler, gelecekler, gündem hızlı sevgili Beşiktaşlar. Tabii ki bizi takipte kalın. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.